Değerli öğrencilerim, herkese selamlar. on ikinci sınıflar artık son yılımız, son sınavlarımızda çalışmalarla yine birlikteyiz. Birinci dönemin birinci yazılı sınavı, ilk yazılılarda biraz dikkatli olalım arkadaşlar. İkinci, üçüncü yazılılarda biraz daha esnekliğimiz oluyor ama ilk yazılıları biraz daha ciddiye alsak bence ortalama açısından oldukça faydalı olacaktır. Şimdi sizlere bir tane prova sınavı oluşturduk. Prova sınavımızda ilk dönemle ilgili, birinci yazılı konularıyla ilgili farklı senaryolarda gelebilecek soru tiplerine uygun sorular oluşturdum. Bunların çözümlerini sizlerle paylaştık. Birlikte yorumlayacağız, değerlendireceğiz ve umuyorum ki o yüzü almadan kimse çıkmayacak. Arkadaşlar ilk konumuz içerisinde özellikle ekstrem olaylara çok yer verilmiş. Küresel iklim değişikliği ile ilgili, doğa ve değişimle ilgili soru tiplerine yer verilmiş olacaktır. Dolayısıyla bu anlamda işlevsel bölgeler dediğimiz kısma kadar olan yerden sorumluyuz. Burayla ilgili farklı sorular çözerek sınava hazır hale geleceğiz. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuz bizden ne istemiş? Küresel iklim değişikliği ile uluslararası mücadele kapsamında yapılan çalışmalardan bazılarına örnekler vermiş. Bu çalışmalardan biri sera gazı salınımını azaltmak, iklim değişikliğine çözüm bulmak amacıyla doksan yedide Japonya Kyoto'da gerçekleşen bir protokol. Daha sonrasında ise arkadaşlar ne yapmışlar? Paris Anlaşması ile bu protokolü daha da geliştirmişler ve daha güncel bir çalışmayla dünyadaki küresel sıcaklık, iklimdeki değişiklik, ısı artışını, sıcaklık artışını kontrol altına alma ile ilgili bir takım çalışmalar yapılmış. Peki bu uluslararası mücadele kapsamındaki çalışmaların başarıya ulaşması için tabii ki bize de birey olarak bazı sorumluluklar düşüyor. Şimdi bu görevler nelerdir? Bunlarla ilgili değerlendirmeleri dikkatli bir şekilde notumuzu alacağız. Fosil yakıtlı araçlar yerine elektrikli araçlar ya da enerji tasarruflu araçların tercih edilmesi birey olarak yapabileceğimiz birinci iş. Elektrik, su, doğalgaz gibi enerji ile ilgili veya günlük yaşamımızla ilgili kullanımda olabildiğince tasarruflu olmalıyız. Ağaçlandırma çalışmalarına bitki örtüsünü ve ekosistemi koruma noktasında ciddi önem vermeliyiz. Geri dönüşüm olan ürünleri tercih etmeliyiz. Özellikle kağıt ve plastik noktasında geri dönüşüm olan ürünlerin tercih edilmesi çok çok önemli. Bizim birey olarak yapabileceklerimiz bunlar. Ancak tabii ki devletlerin üzerine düşen çok daha fazla sorumluluk var. Umuyorum ki onlar da bu sorumlulukları yerine getirirler. İkinci sorumuzda aşağıya jeolojik kökenli olaylara üç farklı örnek, meteorolojik ve hidrometeorolojik kökenli olaylara da iki farklı örnek yazınız demiş. Değerli arkadaşlar, jeolojik kökenli dediğimizde yerin iç yapısıyla ilgili içten gelen bir şeyler düşünelim. Ne yazalım? Deprem, volkanizma ve bunların sonucunda gerçekleşen tsunami olayları nedir? Jeolojik kökenli olaylardır. Bu olaylar bazı bölgelerde üst düzey, sıra dışı ya da ekstrem durumlar meydana getirebilmektedir.
Meteorolojik yani hava ve su hava ile ilgili, su ve iklimle bağlantılı olarak da ne yapalım? Sel ve taşkınları. Etkili yağışlar, aşırı yağışlar sonrasında meydana gelen sel ve taşkınları. Özellikle arkadaşlar bu afetlerin, bu ekstrem olayların muson bölgesinde bazen çok büyük boyutlara ulaştığını görebiliyoruz. Çok ciddi anlamda afete dönüşebiliyorlar. Kuraklık olayı da arkadaşlar. Neydi kuraklık? Yavaş gelişen bir olaydı. Hidrometeorolojik bir olay. Uzun süre bir bölgede yağışların azalmasıyla ilgili bir kavramdı. Yavaş gelişen bir afet olarak bunu unutmayalım. Ve bu bölge özellikle bir yer vardı arkadaşlar. Orayı da tekrar vurgulamış olalım. Afrika kıtasının özellikle kuzey kısmında çöl ve savan bölgeler arasında geçiş sahasında yer alan Sahel bölgesi dediğimiz saha özellikle kuraklık riskini çok yüksek düzeyde yaşayan bir bölgeydi. Bu bölgenin kuraklık endişesi ve buna çözüm yolları yine müfredatımız içerisinde paylaştığımız konular içerisinde yer alıyor. Üçüncü sorudayız. Bir bölgede yaşanan ekstrem kuraklık olayı, yani sıra dışı bir kuraklık olayı uzun süre yağışların azalması sonucunda ortaya çıkacak durumlardan beş tane, üç tane artık ne istiyorsa örnek verelim. Kuraklık varsa buraya dikkat, hidroelektrik enerji üretimi azalır. Çünkü bu bölgedeki barajlarda ciddi anlamda bir çekilme gerçekleşir. Sulak alanlarımız azaldı, su kaynaklarımız azaldı, İçme suyu sıkıntısı başlar. Bu beraberinde arkadaşlar temiz su kaynakları azalırsa bir takım hastalıkları da beraberinde getirecektir. Tarımsal verimimiz, hayvansal verimimiz, otlak verimimiz genel anlamda bunların sonucu olarak da o bölgede gıda ile ilgili de bir takım sıkıntılar çıkabilecek, yaşanabilecektir. Bu şekilde bir değerlendirme yaparsak neden on puan almayalım, değil mi? Peki dördüncü sorumuz ne diyor bize? Dünya nüfusu geçmişten günümüze kadar sürekli arttı. bin sekiz yüzlü yıllarda bir milyar olan nüfusumuz bugün sekiz milyarı aşmış durumda. Bu artışın devam edeceği ve iki bin yüz yılında on bir milyara ulaşacağı öngörüsü var, tahmini var. Peki dünya nüfusunun tahmin edildiği gibi bir artış göstermesi halinde insanları bekleyen, bizleri bekleyen sorunlar var diyor. Şimdi bu sorunların neler olabileceğiyle ilgili kısaca bizden bir değerlendirme istemiş. Değerli arkadaşlar, bu artış devam ederse, yani bunun üzerine mevcut değerin üzerine üç milyar gibi bir nüfus daha eklenirse başta gıda, tatlı su, enerji kaynaklarına daha fazla ihtiyaç duyulacak ve bunların karşılanamaması durumundaki böyle şeyler olacak, sorunlar ortaya çıkacak. Özellikle su kaynakları, tatlı su kaynaklarında küresel iklim değişikliği ve ısınmadan kaynaklı olarak ciddi bir sıkıntı bugün de yaşanıyor.
üç milyarlık artış bu sorunu daha da üst düzey boyutlara taşıyacaktır. Artı toplam nüfusun içerisinde yaşlı oranının artması da beraberinde farklı sosyoekonomik sorunları da gündeme getirecektir. Dolayısıyla dünyayı bir dizi problem bekliyor. İnşallah bunların çözümü için de bir şeyler üretiliyordur diyelim ve beşinci soruya geçtim. Şehirlerde yaşanan sorunlara karşı akıllı şehir tasarımları yapılmaktadır. Akıllı evler, akıllı binalar, akıllı şehirler tasarlanıyor. Akıllı şehir tasarımları ile ilgili olumlu gelişmelerin yaşanacağı beş farklı durumu, yani hangi alanlarda bize akıllı şehirler olumlu etki katkı sağlayacaktır? bir. Afet yönetimi. iki. Çevre kirliliği, bunun azaltılması. Atık yönetimi, atıkların azaltılması. Örneğin evsel atıklar bir yerde depolanacak, sonrası bunlar arındırılacak, ayrıştırılacak ve mesela buradaki atık sulardan oluşan su tekrar o bölgede, o işte binanın etrafındaki yeşil alanların sulanması için kullanılacak. Daha sonrasında katı atıklar da gübre olarak değerlendirilebiliyor. Atık yönetiminde bunlar var. Güvenlik, trafik, ulaşım gibi sorunların çözümünde akıllı şehir tasarımları gelecekte bizlere bir takım olumlu etkiler sağlayacaktır. Altıncı sorumuz, günümüzde şehirler çok fazla göç alıyor. Evet, yaşanan göç dalgası şehirlerde tabii ki bir takım sorunlar ortaya çıkarıyor. Bir yere sürekli olarak bir hareket varsa hareketin gittiği yerde de çıktığı yerde de sorun var arkadaşlar. Yani bunun normalden hızlı gerçekleşmesi beraberinde pek çok sorun getirir. beş demiş, beş değil on tane bile yazabilirsiniz. Altyapı sorunları, bunların biraz türevlerini alarak burayı çok fazla uzatabiliriz. Altyapı sorunu, ulaşım sıkıntısı, çevre kirliliği, trafik yoğunluğu, çarpık kentleşme, gecekondulaşma, fabrikaların kent içinde kalması, buna bağlı olarak çevre kirliliği, hava kirliliği, görüntü kirliliği, gürültü kirliliği, artık ne diyorsanız arkadaşlar her türlü kirlilik bunun arkasına eklenebilir. Bizim de bugün büyük şehirlerde, özellikle metropollerde genel olarak bu sorunları zaten yaşıyoruz. Bunların ne yazık ki içindeyiz. Yedinci sorumuzda bir grafiğimiz var arkadaşlar. Grafiği birlikte dikkatle değerlendiriyoruz. bin sekiz yüz iki bin yirmi yılları arasında dünyadaki kır ve kent nüfusunun oransal değişimini gösteren bir grafiğimiz var. bin sekiz yüzde bakıyorum arkadaşlar, açık mavi ton ya da buna ne diyoruz, turkuaz renginde. Dünya nüfusu bin sekiz yüzde büyük oranda nerede yaşıyor? Kırsalda yaşıyor. Kent nüfusumuzun payı çok az. Ancak süreç içerisinde ne yapmış arkadaşlar? Biliyorsunuz bu yıllar sanayi devriminin de gerçekleştiği dönemler. Kent nüfusu sürekli artış göstermiş. Kırsal nüfusta oransal olarak sürekli bir düşüş gerçekleşmiş. Ne diyelim mesela buraya, şuraya yaklaşık yıl yazarsak bin sekiz yüz, bin dokuz yüz seksen doksanlı yıllarda dünyada kır kent eşitlenmiş, Ondan sonra ise kent yukarı doğru ivmesine devam ediyor. Şimdi grafiği göz önüne aldık. Grafiği önce anladık. Kır kent nüfusundaki değişimin şehirler üzerindeki olumsuz etkilerini açıklayalım. Grafiğe göre kent nüfusunun arttığı, kır nüfusunun çok net bir şekilde azaldığı görülüyor. Bu durum kentlerde yukarıdaki sorunun paralelinde bir sorumuz arkadaşlar. İşsizlik, plansız yerleşme, altyapı yetersizliği, tarım ve orman alanlarının yerleşime açılması yani amacı dışında kullanılması, çevresel kirlilik, suç oranlarında artma, artış, asayiş problemleri, işte kent nüfusunun artışıyla beraber yaşayacağımız olumsuz sonuçlara örnektir diyelim ve sekizinci sorumuza geçelim. sekizinci sorumuzda bölge kavramı ile ilgili bir soru oluşturduk. Bazı kamu kurumlarının ülke genelinde yürüttüğü ve yürütmeyi planladığı hizmetler var. Bu hizmetleri sağlıklı bir şekilde yürütebilmek için ilgili kurumlar kendi bakış açılarıyla hizmet bölgeleri oluşturmuş. Hizmet özelliklerine göre bölgeler olarak da biz bunu adlandırdık. Ne yaptık arkadaşlar? Ee, şekilsel ve işlevsel olmak üzere bölgeleri sınıflandırmıştık. İşlevsel bölgelerden biri de neydi arkadaşlar? Hizmet bölgeleriydi. Yönetim bölgeleri, istatistik bölgeleri, plan ve proje bölgeleri şeklinde gidiyor. Şimdi burada ne yapalım? Türkiye'de bu özelliklere göre oluşturulan bölgelere örnek verelim. Yani hizmet bölgeleri. Bu hizmet bölgeleri sadece kamuya ait olarak düşünmeyelim. Özel sektöre ait olarak hizmet de verilebilir. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK dediğimiz kurum, Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Su İşleri, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları, Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Orman Genel Müdürlüğü veya diğer özel sektörle ilgili hizmet bölgelerinin hepsi bu bölge türüne örnek olabilir. Biz burada örneklerimizi daha çok ne üzerinden verdik? Kamu yani devlet kurumları üzerinden değerlendirmiş olduk. Bununla ilgili bir Ö S Y M sorusu da vardı. Hangisi işlevsel bölgelere örnektir şeklinde bir gazetenin dağıtım bölgesi. Bu da bir hizmet bölgesi kapsamında değerlendirilebilir. Dokuzuncu soru ne demiş bize? İnsanların ekonomik faaliyetleri toplumsal yapı, kültür ve gündelik yaşam üzerinde etkilidir. Ekonomik faaliyet yaşam üzerinde etkilidir. Altını çizeceğimiz nokta burası arkadaşlar. Buraya dikkat. Sanayi ve hizmet sektörünün sosyal, kültürel hayat üzerindeki etkileri nelerdir? Sanayi ve hizmet sektörü. Sanayi ve hizmet sektörü ne tür ülkelerde ön plandadır dersek, burada arkadaşlar biraz soru yorumlarken ne yapacağım? Gelişmiş ülkeyi dikkate alarak, bunu baz alarak onun özelinde biraz yorum yapalım. Bu ülkelerde sanatsal ve sportif faaliyetlere katılım oranı çok yüksektir. Yani kişisel gelişimle ilgili her türlü bedensel, fiziksel, psikolojik bu katılımlar yüksek. Çocuklar için imkanlar fazla. Eğitim, sağlık, altyapı hizmetleri gelişmiştir.
Mesleki uzmanlaşma vardır. Evet, çok önemli. Gazete, dergi ve kitap okuma alışkanlıkları da oranları da yüksektir. Bunlar sanayi hizmet yani gelişmiş ülkelerin kültürel hayatlarındaki, yaşamlarındaki temel genel özelliklerdir diye yorumlayabiliriz. Onuncu sorumuz bölgesel kalkınma projelerinden birini gündemimize aldık. Hangisi? Doğu Anadolu Projesi. Ne vardı başka? DOKAP, KOP, GAP, Z B K şeklinde farklı bölgesel projeler var. Değerli arkadaşlar, Doğu Anadolu Projesi D A P en son dahil edilen ilimiz neresiydi? Son dahil edilen ilimiz Sivas. on beş tane ili kapsıyor. Bölgesel kalkınma projelerinden biridir. Amaçları nelerdir? Bu proje kapsamında neler destekleniyor? Nelerin iyileştirilmesi hedefleniyor? Evet, gıda, tarım ve hayvancılık. Bu bölgenin en önemli potansiyeli tarım ve hayvancılık. Buradaki verimliliği ve katma değeri artırmak. Kişi başına geliri artırıp bölgeler arasındaki ekonomik farklılıkları azaltmak. Buradan hareketle bölge dışına göçü önlemek, azaltmak veya en aza indirgemek. Kırsal ve kentsel alanlarda bölge halkının refah seviyesini yükseltmek. Evet, en önemlisi bu arkadaşlar. Refah seviyesinin yükselmesi, daha insani, daha iyi koşullarda yaşama imkanına sahip olması insanları göçe itmekten kurtaracak. Altyapı, kentleşme ve çevre koruma sorunlarını gidermek. Bu anlamda ne yapacağız arkadaşlar? Bölgeler arası gelişmişlik, kalkınmışlık farkını azaltıp, göçü azaltıp nüfusun ve hizmetlerin dengeli dağılımını sağlamak bölgesel projelerin temel amacıdır diyoruz. on birinci soruya geçiyorum. Arkadaşlar, yer kürenin oluşumundan bugüne kadar deprem, heyelan, taşkın gibi doğa olayları meydana gelmiş. Bu olaylar bazı bölgelerde nasıl değerlendirilmiş? Sıradan. Bazı bölgelerde ise ekstra, yani sıra dışı bir olay olarak değerlendirilmiş. Buna göre diyor, bir örnek istiyor bizden. Bir bölgede meydana gelen doğa olayının sıradan veya ekstrem olarak adlandırılmasına bir örnek verelim. Örneğin demiş, Japonya'da altı nokta yedi büyüklüğünde bir deprem olduğunda çoğu kişi şöyle biraz duruyor, bir bakıyor, evet bir şeyler sallanıyor. Sonra olay bittikten sonra bir net birbirine geçmiş olsun diyerek işine devam ediyor. Ne yaptı? Çünkü burada o olay, bu büyüklükteki depremler sürekli gerçek ama sekiz büyüklüğü üzeri olursa o çok sıradan bir şey değil. Ancak aynı büyüklükteki bir deprem Nijerya'da ekstrem bir olay olarak kabul edilir. Çünkü Japonya aktif deprem kuşağında olduğu için beş, altı, yedi büyüklüğü burada sıradan bir olay. Ancak yedinin üzeri sekizlere doğru gelirse olay başka boyuta geçiyor. Fakat Nijerya dünya deprem kuşağı içerisinde yer alan bir ülke değildir.
Dolayısıyla bu ülkede böylesi bir sarsıntının meydana gelmesi burası için beklenen bir durum değildir. Buna ne diyoruz biz? Ekstrem, yani sıra dışı bir olay şeklinde bir değerlendirme yapabiliriz. Oldu mu arkadaşlar? Yani orada beklenen bir durum değilse, mesela örnek verelim. Konya Havzası, etkili yağışlar ve buna bağlı sel ve taşkınlar. Konya Havzası için sürekli yaşanan bir durum diyemeyiz. O zaman böylesi e, aşırı yağış miktarları Konya'da sel taşkın yaparsa bunu biraz ekstrem olay olarak yorumlayabiliriz. on ikinci soruya baktığımızda Karabük bin dokuz yüz altmışlı yıllarda dokuz on bin nüfuslu bir yerleşim yeriyken bugün günümüze geldiğimizde yüz otuz beş bin nüfuslu, daha da üstüne çıktı bir şehre dönüşmüştür. Buna göre Karabük'te hızlı şehirleşmenin gerçekleştiğini çok net görebiliriz. Kaça katlamış nüfus? Bu durumla ilgili verilenleri cevaplandıralım. bir. Karabük ilinin büyümesinde ve gelişmesinde etkili olan en önemli ekonomik faaliyet nedir? Kardemir, yani demir çelik fabrikasının kurulması, Zonguldak Havzası'na yakın oluşu, demiryolu güzergahında bulunması buranın demir çelik endüstrisi bakımından önemli bir avantaja sahip olduğunu ve devletin bu kararıyla da bu fabrikanın kurulması buraya müthiş bir ivme katmış. Artı Karabük ilinde meydana gelen hızlı şehirleşmenin ortaya çıkardığı iki durumu örneklendirin demiş. İş imkanları kesinlikle artmıştır. Bu demir çelik fabrikası, ulaşım, lojistik, taşımacılıkla ilgili pek çok iş alanı ortaya çıktı. Toplu konut projeleri, tabii ki Karabük sadece kendi doğal artışıyla bu nüfusa ulaşmadı. Bölge dışından ya da yakın çevreden de göçler aldı. Aldığı bu göçler için toplu konut projeleri ve düzenli yapılaşmalar ortaya çıkmış ve neticede Karabük bir kent olarak bugün karşımızda durmaktadır diyelim. on üçüncü soru. Tarım ve hayvancılığın geçim amaçlı olarak yapıldığı bölgelerin sosyo-kültürel hayatı etkilerini açıklayalım. Arkadaşlar az önce sanayi ve hizmet sektörünün geliştiği yerlerle ilgili bir değerlendirme yapmıştık. Şimdi tarım ve hayvancılığın geçim kaynağı olduğu yerler genellikle biraz nasıl yerlerdir arkadaşlar? Geri kalmış yerlerdir. Geri kalmış ya da gelişme düzeyi düşük olan bu bölgelerle ilgili insanların sosyo-kültürel hayatlarında tarım ve hayvancılığın etkisi, izleri çok fazladır. Yaşadıkları yerin eksiklerini, ihtiyaçlarını karşılamak için imece, imece kavramını unutmayalım. Ortak yardımlaşma usulüne başvurabilirler. Fuar ve festivaller, yani yörede düzenlenen sosyo-kültürel etkinlikler yine temel olarak neye? Tarım ve hayvancılık üzerinedir. Orada yetişen bir ürün ya da bir hayvancılık, mesela bal festivali, kavun festivali, kiraz festivali şeklinde festivaller düzenlenebilmektedir. Bu şekilde sosyo-kültürel hayatı etkilerini yorumlarız. on dördüncü sorumuzda küresel iklim değişimi sonucu görülen sıcaklık artışı ve yağış miktarlarındaki azalma kuraklığı ve çölleşmeyi beraberinde getiriyor. Sıcaklık arttı, yağış azaldı, kuraklık ve çölleşme.
Çölleşmeyi önlemek için alınabilecek tedbirlere örnekler verelim. Doğal kaynakların, özellikle başta su kaynaklarının israf edilmeden kullanılması. Çölleşmeyle mücadelede arkadaşlar devletler tek başına uygulamada yeterli olmaz. Mutlaka yerel halkın da sürece dahil edilmesi, mutlaka onlarda da aynı bilincin oluşturulması gerekir. Su kaynakları korunmalı, bitki örtüsü, ağaçlandırma çalışmaları yapılmalı. Bölge şartlarına uygun, yani fazla su ihtiyacı olmayan, yine verimi yüksek olacak ama su gereksinimi düşük olan ürünler tercih edilmeli. Aksi takdirde su kullanımı sarfiyatı artarsa zaten nedir? Yağışlarımız azalmıştı. İyice kurak ve çöle doğru gidebiliriz. on beşinci soru. Teknoloji kullanımının doğaya ve insan yaşamına yönelik olumlu ve olumsuz etkileri nelerdir? Evet, bu kısımla ilgili arkadaşlar kısaca değindiğimiz yerler var. Özellikle sözel alanla ilgili bazı konularımız var bizim on ikinci sınıf içerisinde. O sözel öğrencilerimiz de olabiliyor sınıflarda. Onlar için bazen ne yapıyoruz? on ikinci sınıf kitabını baştan sona kadar değerlendiriyoruz. Aslında eşit ağırlığı hepsi ilgilendirmiyor ama sözel öğrencilerimiz için pek çok konuya da orada dokunmamız gerekiyor. Şimdi teknoloji kullanımının etkileri olumlu, olumsuz. Bakalım. Yeni iş sahalarının ortaya çıkması olumlu. Mal ve hizmetlerin üretiminde artış olumlu. Daha yüksek yaşam standartları sunuyor teknoloji bize, olumlu. Ancak çevre sorunları, işsizlik ne yapıyor artık? Fabrikalarda kişinin, bireyin yapacağı pek çok işi makineler yapıyor. Bu da işsizlik sorununu, işten çıkartma durumunu karşımıza getirebiliyor. Doğal kaynakları hızla tüketiyoruz. Teknolojiyle beraber ne yaptık arkadaşlar? Ham maddeleri işleme sürecimiz hızlandı. Bu da daha çok doğal kaynağın tabii ki tüketimine, kullanılmasına yol açıyor. Sosyal ve psikolojik sorunlar da teknoloji kullanımıyla karşımıza çıkan durumlardır. İnsanlar biraz daha sosyal medyada veya teknolojik aletlerle vakit geçiriyor. Sosyalleşme azalıyor. Herkes bireysel, herkes kabuğuna çekilmiş, köşesinde takılıyor. Bu da bir takım psikolojik travmalara, sorunlara yol açıyor diyebiliriz. on altıncı sorumuzda dünya haritasında numaralarla verilen yerlerde küresel iklim değişiminin sonucu olan kuraklık, sel, okyanus seviyesinin yükselmesi ve buzul erimesi gibi olaylardan hangisinin daha fazla etkili olacağını yazalım. Değerli arkadaşlar, burada ne yapacağız? Yukarıdaki maddelere göre bu ülkelerde olabilecek durumları değerlendireceğiz. Şimdi bakalım. bir. Küresel iklim değişiminin olması beklenen etkileri. Grönland'da ne bekleyebiliriz arkadaşlar? Grönland'da buzul erimesi dediğimiz olayı bekleyebiliriz. bir. iki. İspanya'da ne bekleyelim arkadaşlar? İspanya'da Akdeniz iklim bölgesi olduğu için burada kuraklık etkisini daha fazla hissedebiliriz. Etiyopya'da beklenen sonuç nedir? Olası etki nedir dersek, ekvator çizgisi buna yakın bir saha, savan bölgesinde biraz için alıyor Etiyopya. Bu bölgede arkadaşlar yine aynı şekilde kuraklık etkisini daha fazla hissedebiliriz.
Afrika kıtası içerisinde, Akdeniz havzası içerisinde kuraklık etkisi şiddetli olacaktır. Peki dört numarada ne bekleyeceğiz? dört numaralı yer Bangladeş. Bu bölgede küresel iklim değişimi aşırı yağışların daha da artmasına ve bu bölgede çok ciddi sel ve taşkınların yaşanmasına yol açabilir. Ayrıca Endonezya deniz seviyesine çok yakın bir takım ada, bir ada topluluğudur arkadaşlar. Buzullar eridikçe deniz seviyesinde meydana gelen yükselme bu bölgede okyanus seviyesinin, evet diğer maddemizi ekledim, yükselmesine ve dolayısıyla pek çok yerleşim yerinin sular altında kalmasına sebep olacaktır diyelim. Evet, küresel iklim değişiminin belirtilen ülkelerde olası sonuçlarını bu şekilde özetlemiş olalım. on yedinci soruya geldim. Aşağıdaki bilgilerin hangi bölge sınıflaması içerisinde yer aldığını karşısına yazalım. Şekilsel bölgelerin ölçüm ve sınıflandırmasının yer şekilleri, toprak, iklim gibi fiziki konulara göre belirlendiği bölgeler. Ne diyoruz arkadaşlar bunlara? Doğal şekilsel bölge diyoruz. Bakın fiziki özellik zaten şekilsel kavramını kendi verdiği doğal şekilsel bölge şeklinde burayı ifade ettik. B bölge. Tamam. Devletin ülkeyi kolayca yönetmesi, yönetim nedir arkadaşlar? İşlevsel yönetim bölgeleri şeklinde yazacağız. Sağlık, eğitim, ticaret, güvenlik, barınma, ulaştırma, turizm gibi faaliyetlerle ilgili nedir arkadaşlar bunlar? Bunlar hizmettir. Bunlara ne diyorum? İşlevsel hizmet bölgeleri olarak ifade ettim. dört. Coğrafi alanlar ve bilimsel araştırma dışında devlet tarafından oluşturulan bölgelerdir. Coğrafi alanlarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet, bazı bir takım sayısal veriler oluşturuyoruz. Bunları devlet tarafından oluşturuyoruz. Bunlara istatistik, işlevsel, aynı şekilde ne diyoruz? İstatistik bölgeleri ifadesi kullandık. Bölgeler arası kalkınma farkını azaltmak amacıyla oluşturulan bölgelere de aynı şekilde işlevsel plan ve proje bölgeleri şeklinde isimlendirme yapabiliriz. Tanımlara göre hangi bölge türüne ait olduğunu karşılarına yazmış olduk. on sekizinci soru. Tsunami nedir? Tsunami tehlikesinin fazla olduğu ülkelere örnek verebilir miyiz? Tabii ki. Depremler, volkanik faaliyetler, kütle hareketleri, meteor düşmesi gibi olayların, bakın meteor da olabilir. Okyanus sularında, deniz tabanında meydana gelmesi beraberinde suda bir salınım, bir dalgalanma, hareket meydana getiriyor. Oluşan ve kıyıyı vuran bu dev dalgalara da ne diyoruz? Tsunami. Yalnız deprem, volkanik faaliyet, kütle hareketinin nerede olması gerekiyor? Okyanus ve deniz ortamında, tabanında olması gerekiyor. Sonuçta oluşan dalgada tsunami. Japonya, Filipin, Endonezya adaları. Yani arkadaşlar Pasifik Okyanusu'nun kıyılarına geldiğimizde Pasifik Okyanusu'nun neresi? Bakın Asya kıyıları, Pasifik'in Asya kıyıları bu afetlerin, bu ekstrem olayların en çok yaşandığı bölgelerdir ve çok ciddi anlamda mal ve can kayıplarına da yol açan bir durumdur şeklinde burayı özetleyebiliriz. Değerli arkadaşlar, çalışmamızı kısaca bu şekilde oluşturduk. Şimdi sizlere şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Mutlaka bu çalışma ile ilgili P D F'imizi açıklamalar kısmından indirelim. Onun olabiliyorsa çıktısını alalım arkadaşlar. Öncesinde videomuzu baştan sona bir izleyelim. Sonra P D F'e aklımızda kaldığı kadarıyla cevapları kendimiz oluşturmaya çalışalım. Ardından da yazdıklarımızı kontrol etmek, varsa eksiklerimizi, yanlışlarımızı düzeltmek amacıyla tekrar bir daha hızlıca göz atıyoruz ve güzel bir çalışma kağıdı şeklinde burayı oluşturuyoruz. Eminim ki bunun çok benzeri, birebir aynısı şeklinde sorular karşımıza gelecektir ve güzel bir sonuç alarak yüzü hanemize yazdırıyoruz. İkinci bir hatırlatmamız da şu arkadaşlar. Artık bizler on ikiyiz. Sınav hazırlık sürecindeyiz. T Y T, A Y T gibi iki önemli çok ciddi sınavımızda, hatta M S U'yu alırsak bu sene üç tane çok ciddi sınav bizleri bekliyor. Dolayısıyla bu anlamda kanalımızda bakın oynatma listesinde T Y T konu anlatımı ile ilgili arkadaşlar bir kampımız var. T Y T coğrafya kampı yer alıyor. Hem konu kampımız hem de ayrıca bununla paralel bir şekilde soru kampımız var. Dolayısıyla bu alana da mutlaka göz atalım. Burada da evet böyle zorlandığımız, baştan sonra tabii ki vaktimiz var. Daha önümüzde uzun bir süreç var. Baştan sonra belli bir program dahilinde bunu yürütürsek çok faydalı olur. Ama bunu yapamıyorsak da en azından özellikle sayısalcı arkadaşlar konu seçebiliyorlar. Garanti konular dediğimiz bazı alanlar var. Bu sene yine yapacağımız farklı daha özel projeler var. Bu amaçla mutlaka bu konu kampını ve soru kampını ihtiyaçlarımıza göre belirleyip takip edelim. Buradan da istifade etmeyi unutmayalım. Değerli arkadaşlar, hepinize başarılar diliyorum. Hem bu yazılarımızda hem de bu yıl gireceğimiz diğer önemli sınavlarımızda hepinize başarılar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.